Sizlerden birçok soru geliyor. Çokluk bilinci, teklik bilinci, birlik bilinci nedir diye. Buradan genel bir açıklama yapmak istedim. Öncelikle bu zihni doyurarak, zihnin sorularını çoğaltarak, onu ikna etmeye çalışarak anlaşılabilecek bir şey değil. Bu ancak deneyimleyerek idrakı gelecek bir durum. Ve bu idrak bir kere geldiğinde sorular zaten bitiyor. Fakat çokluk bilincini şöyle özetleyebiliriz. Bilinç kendini unuttuğunda, kendini kaybettiğinde, kendisinin öz olduğunu fark etmediğinde, ki zaten dünyanın neredeyse çoğu iyi ihtimalle <laughs> böyle diyebiliriz. Ve burada kitaptan okunan bilgiler, eğitimler bir yere kadar bizi taşır ama aslında içeride iş biter, bir öteye geçebilmek üzere. Kalıplarını ve etiketlerini bırakabildiğinde ancak bunu yapabilirsin. Herhangi bir şeyle kendini etiketlediğinde bu o etiket içerisinde hapsolmaktır ve bir adım öteye geçmen mümkün değildir. Bilinç kendini kaybeder ve dış dünyada izledikleriyle kendini özdeşleştirir ve kendini onlar zanneder. Kendini zihin zanneder, beden zanneder. Halbuki bütün bunlar onun içindedir. Evren de bilincin içindedir aslında. Bilim insanları, kuantum bilimcileri bugün aslında her şey dalga ve titreşimlerden oluştuğunu, atomu parçaladıklarında söylüyorlar. Dolayısıyla sen doğduğundan itibaren öğrendiklerin dış bilgiler senin içinde çi bilimine göre referans çerçeveleri oluşturur. Ve görme, duyma aralığına göre bunları referans çerçevelerine birleştirip yorumlayan bir zihin sistemi vardır. Zihin gerçek değildir. Zihin eşittir egodur. Dolayısıyla kendini kaybetmiş bir bilinç uyandığında işin şekli değişmeye başlar. Bu dışarıda gördüklerini, gördüğünü zannettiklerini daha doğrusu. Aslında her şey dalga ve titreşim, bir rüyadasın. Dolayısıyla bizim yaptığımız çi biliminde bilinci önce kendine getirmektir. Sade, basit tekniklerle onun tekrar kendini hatırlamasını, dışarıda ne zannettiği, dışarıda ne izlerse izlesin aslında kendini izlemeye devam etme halini oluşturduğunda bu sefer her şeyin, olup biten her şeyin birlik halinde olduğunu idrak etmeye başlar. Bir olduğunu onlarla, evrenle bir olduğunu, bedenle bir olduğunu, çiğ beden daha doğrusu gördüğün aslında beden de gerçek değil çünkü. Sadece onu tanımlıyorsun. Kendini katı bir madde zannediyorsun. Bunların farkına varmaya başlar ve bu sefer o birliğin farkındalığıyla, bütünselliğin farkındalığıyla birlik bilincine geçer. Her şeyi bir görmeye başlar.
Teklik bilinci ise sadece kendinin olduğunun farkına varmaktır. Senin dışında bir şey olmadığının. Peki bu nasıl olur? Deneyimleyerek olabilir. O yüzden Qi bilimine ya da Aralık'ta başlayacak teklik bilincine davetlisin. Çünkü deneyimlemediğin bilgi, istediğin kadar oku, istediğin kadar başkalarını dinle, içselleştirip posasını atmadığın sürece sadece yüktür.